Myvillacity.com'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber muhteşem bir villaya geldik. Villa Caledonia'dayız. 9 kişi kapasiteli, efsane terasında manzarası olan muhteşem bir villa. Ama her şeyden önce sizi havuz terasıyla baş başa bırakıyorum.
Feel the bass, let it take you to the sky. Feet on fire, you're lost in the sound. Every beat
Bu minimalist tasarımdaki villa sizlere konforlu bir yaşam alanı sunuyor. Şimdi konforlu yaşam alanının keyfini çıkarın.
moment, you're finally free. Hands in the air, feel the vibe so sweet. The night is young.
Ben Caledonia'nın bu muhteşem balkonunda keyif yaparken sizleri de yatak odalarıyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Balkon sefası severler bilir ama bu balkonun manzarasının sefası bir başka.
Feel the groove in your bones, just follow me. Every step, every spin, don't hold back now.
Siz myvillacity.com'da Caledonia gibi yüzlerce villa seçeneği incelerken ben de bu balkonun sefasını çıkaracağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.